Hz. Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve alih Ramazan ayının 9. günü okunmasını tavsiye ettiği dua. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Allahümme ec'al li fihi nasiben min rahmetikel vasi'ah. Vehdini fihi liberahinikes sati'ah. Ve huz binasiyeti ila merdatikel cami'ah. Bimahabbetike ya emelel müştâkîn. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Allah'ım, bugün de geniş rahmetinden beni nasipsiz bırakma. Açık delil ve burhanlarını bana göster ve beni alıp en kapsamlı hoşnutluğa götür. Muhabbetinle ey şevkli insanların arzusu. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve alih bu duanın fazileti hakkında şöyle buyurmuştur. Men da'a bihi u'tiye sevâbe beni İsrail. Kim bu duayı okursa Yakup oğullarının sevabı ona verilir. Allah orucunuzu ve dualarınızı kabul eylesin.